Kıymetli hemşerim, aziz Bayburtlum, hangi siyasi partiye gönül vermiş olursan ol, bizler bu aziz şehirde doğmuş, aynı geminin içinde, aynı istikamete doğru yol alan yolcularız. Modern tarih biliminin, sosyolojinin ve iktisadın öncülerinden kabul edilen on dördüncü yüzyıl düşünürü İbn Haldun'a atfedilen bir söz var. Coğrafya kaderdir. Evet, coğrafya kaderdir kıymetli dostlar. Bizler her şeyden önce kaderdaşlarız. Aynı şehirde yaşayan insanlar olarak dertlerimiz, tasalarımız, sevinçlerimiz, hüzünlerimiz bir. Bu şehrin altyapısı, çevresi, sosyal donatıları, ekonomik imkanları, toplumsal refahı hepimizin ortak hassasiyetleri değil mi? Aynı şehirde yaşayan insanlar ne kadar farklı siyasi görüşten olursak olalım, bu şehrin tüm imkan ve imkansızlıklarıyla bizler hep birlikte yüzleşmiyor muyuz? Bizler bu dünyadan göçüp gittiğimizde milletimizi ve medeniyetimizi geleceğe taşıyacak evlatlarımıza nasıl bir Bayburt bırakacağız? Bizlerden sonra onlar da yatırım, üretim, istihdam, tarım, hayvancılık ve sosyal imkanlar açısından ülkenin en az gelişmiş olan şehrinde yaşamaya devam mı edecekler? Bu şehre yapacağımız her hizmetin yavrularımızın, evlatlarımızın geleceğine yapılacak en hayırlı yatırım olacağı şuurundayım. Her zaman bu hassasiyeti, bu endişeyi gözetmiş bir kardeşinizim. Şöyle orta yerden sorayım aziz hemşerim. seksen bir vilayetin içinde Bayburt neden ülkenin en küçük şehri ve neden buna rıza göstermek mecburiyetindeyiz? Cenab-ı Allah'ın emri mi bu? Bir başka sorum, Bayburt neden tek vekil kıymetli hemşerim? Ülkede bunu başarmış iki ilden biri olmamızı nasıl karşılıyorsun? İlimizi bin sekiz yüz küsur, altını çiziyorum efendim. Sadece bin sekiz yüz küsur kişi eksikle tek vekile kimler mahkum etti? Bu durumun ardında iki ihtimal olduğu hepimizin malumudur. İlk ihtimal muhataplarımızın küçük olsun bizim olsun hesabıdır. Diğeri en hafif tabiriyle yetersizlik değildir de nedir? Bu durumu paylaştığımız hemşerilerim içinde böyle bir şeye girişsem en az iki yüz kişi ben getirirdim diyen onlarca kişi varken Bayburt'u bu duruma kimler getirdiği ise yukarıdaki her iki ihtimalin failleri onlardır efendim. Kararınızı verirken lütfen bunu unutmayınız. Bugüne kadar açıkladığım projeler sizlerin malumudur. Bu projeleri sizlerin irfanına, vicdanına havale ediyorum. Her birine ince ince çalıştığım, emek verdiğim, ter döktüğüm projelerimizi sizlere emanet ediyorum. Biliyorum ki Bayburtlu emaneti zayi etmez. yedi Haziran iki bin on beşte bana vekaleti layık görüp beni vekil tayin ettiniz. beş ayında meclisin kapalı olduğu toplam altı ay süren bu vazifede hizmet imkanı bulamadığımı takdir edersiniz. Ben Bayburt'a hiç alacaklı gözle bakmadım. Bayburt beni il sağlık müdürü yaptı. Bayburt bana vekillik verdi. Bayburt bana bir hekim olarak, bir yönetici olarak bu şehre hizmet etme imkanı verdi. Benim Bayburt'a borcum var. Benim bu ülkeye, bu topraklara, bu toprağın insanına karşı bir sorumluluğum var. O sorumluluğun gereği olarak karşınızdayım. O zaman da söyledim, yine sözümdeyim. Size Bayburt için alın terimi vaat ediyorum.
Vereceğiniz vekaletin namusuna sadakatten asla ayrılmayacağımı bilin. Siyaseten girdiği kısır bir döngüden çıkamamış ve hak ettiği hizmetleri bir türlü alamayan Bayburt'a istenildiğinde, çalışıldığında nasıl hizmet edileceğini hep birlikte göreceğiz. Başka illerin aldığı yatırımlar ve sizin gıpta ile izlediğiniz hizmetler buraya da gelecek. Size gelecek, ayağınıza gelecek. Siz sadece talep edin. Biz getirelim, bu kardeşiniz getirsin. Biz kazandığımızda Bayburt kazanacak ve biz kazandığımızda hiç kimse kaybetmeyecek. Saygılarımla efendim.